Herkese merhaba arkadaşlar. Çok mu bağırdık? Neyse, devam edelim. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 1000 aboneye özel çekiliş yapacağız. Şimdi videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayalım. Şimdi geçelim. İlk önce bir evimize geçelim. Evim birazcık boş olabilir. Yani evimi biliyorsanız. Çünkü ben video için biraz boşaltmıştım. Şimdi burada bir duralım. Göstereyim hangi petleri çekiliş yapayım. Şimdi arkadaşlar birazcık düzgün söyleyemiyor olabilirim. Ama böyle yani bakımlı köpek veya kara kedi seçeceksiniz. Bir tane seçebilirsiniz. Bir tane kişiye hediye vereceğim. Ve ilk yorum yapana hediye vereceğim. Yani ben istiyorum, ben istiyorum ama yorum kapalı olabilir. Yani o yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Açarım belki yorumu. Açamıyorsam nasıl olacak ben de bilmiyorum. Ama neyse. Şimdi bir tane yine de yorum açıksa mesela kara kedi veya bakımlı köpek alacaksınız. İki tanesini seçmek yok. Yani öyle, anladınız mı? Mesela ben sen şey, ah ne oldu? Yere basmadım, bir şeye girdi. Ben bir şey yapmadım. Hatta o uygulamayı hiç tanımıyorum. O ne? Neyse, devam edelim. Mesela seçenek, yani seçenek. İki tane seçenek var. Ama bir kişiye. Ne oluyor ya benim bilgisayara? Bilgisayara bir ah işte neyse. Neyse, bir seçenek var işte, iki tane, anladınız siz. Çok şey yapmayalım. Ama bence çok şey sormayın çünkü bunları vermek istemiyorum. Yani vermek şu olabilir de. Şu filan olabilir de. Ama şu da olabilir. Şu az kalsın olamaz. Hiç olamaz yani. Anladınız siz, yazıyor isminde. Dolby de olamaz ya. Arkadaşım verdi. Şunlar olabilir. Bunu takipçim verdi. İzliyorsan teşekkürler. Şunu da veremem. Takipçim verdi. Şunu verebilirim. Ay elim. Şunu veremem. Şunu veremem. <laughs> Kullanıyorum.
Değerli değil diye dersiniz ama bana göre benim için değerli yani. Çok kısa oldu yani, biraz daha bir şey yapmak istiyorum ama sadece çekiliş için de bence sadece çekiliş için değil, kutlama da yapmalıyız bu videoda aynı anda. Bu boş olduğu için evimizi yeniden geri düzeltelim. Bu arada 1000 abone olduğumuz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bence biz artık bir aile olduk. Sizleri çok seviyorum yani. İnanamıyorum. Pardon. Hadi başlayalım. Şimdi şunu bir yok edelim. İki tane olmasın. Bali. Şimdi parti. Şu. Eski yerine dön. Ah, konuşamadım ya. Ben videolarda hiç konuşamıyorum. Eski evime geri düzeltiyorum yani. Onu demek istedim. Bence şöyle yapalım. Böyle daha iyi. Farenin sesini duyabilirsiniz yani. Şey, bilgisayarın faresi. Mouse desem. Tamam. Böyle geri geri oldu. Aynı oldu. <laughs> Of, yeniden konuşamadım. Şu da vardı. Unuttum. Altına zıplıyorsun. Heh, tamam. Aldım. Şimdi hemen parti kıyafetimizi yapalım. Şöyle hangi yüzü seçsek? Bence şu partiye uygun. Yoldaşı da seçelim. Şu mu şu mu? Bence şu. Şu yürüyüş olsun ya. Şunu çok seviyorum. Şöyle saçlardan en renklisini seçelim. Bu arada kıyafet en sonunda sürpriz olacak. Bence tam bir parti kıyafeti. Şunun da altına mı tam olur. Kesinlikle bu. Biraz cringe mi davranıyorum? Şu küpeli olarak. Eldiven bence olsun ya, şu olsun. Kapı bence renkli olsun diye böyle. Bence bana göre partiler renkli olması lazım. Ay. Gözlük olmasın. Bu da olmasın. Çanta olsun ya. Bakalım. Olsun mu? Olsun ya. Kıyafetimiz bitti, gösteriyorum. 3, 2, 1. Öyle oldu. Tak. Arkasını da göstereyim şöyle. Böyle. Ne kadar da komik gözüküyor. <laughs> Şarkıyı açsak mı? Ne? Bir. Bu ses ne?
Bu ses ne? Ses 1 yazdım. 100 yaptığımda da değişmiyor. Ses efektlerinden mi yoksa? Bakalım. Yo. <laughs> Ben sesi kapatıyorum. Ben müziği kapatmak zorundaydım. Çünkü beni belki duyamazsınız diye. Şöyle yakınlaştırayım. Neyse hadi. Günlük kutuyu almamışım. Hadi alalım birlikte. Açılıyor. Yani çarkı da alalım. Ay, reklamlar. <gasps> Ödev atar mısın diyor birisi. <laughs> Diye yapıyorum. Şu an çıkamam. Yoksa video çıkar. Birazdan atarım. Birazdan atsam ne olacak? Bu arkadaşım devirecek. Reklamlar. Kreatör olmak istiyorum. Lütfen beni kreatör olun. Kreatör yapın. <gasps> Tabii ki de. Tabii ki de şey yapmıyorum yani. Zorunlu değil. Ama isteğim bu. Çark çeviriyoruz. Kaplan. Silelim hemen. Böyle boş boş şeyleri istemiyorum aslında. Aslında şu an bir tane daha kaplan çıksa binek yaparım. Ama istemiyorum şu an. <laughs> Binek yapmak da istemiyorum. Zaten bir tane kaplanım var. Aa, ne oldu görüntüye? Ah, oldu. <gasps> İki kere bastım da ne yüzüm gözüküyor ya. Çok korktum. Ya aşkım. Arkadaşım. Sonraki videoda bence evimizi düzenleyelim. Çünkü çok karmaşık mı bilemedim. Bence videonun sonuna geldik. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Oha.